Bayram gezmesine çıkan AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek Arife günü de sahadaydı. Başkent Ankara'yı sokak sokak gezen Gökçek kapısını çalmadığı, elini sıkmadığı kimse bırakmadı. Başkentlerde onun bu sıcak ziyaretine sevgi gösterileriyle karşılık verdi.
Biz birlikte güzeliz, biz gündüzle geceyiz, biz ruh ile bedeniz, biz kalpte tek heceyiz. Yola devam edeceğiz, hiç durmadan gideceğiz. İlk günkü aşk sevda ile millete hizmet edeceğiz.
Bayram demek, gezmek demek, dolaşmak demek, hal hatır sormak demek. Biz vatandaşımızla bir aradayız.
Vallahi çok memnunum sizden.
Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum. Vay, gözlükler falan felaket şekil diyorsun yani. Maşallah sana. Bu delikanlıya bir tane top. Haydi bakalım. Allah'a emanet. Nice mutlu bayramlar diliyorum. Ben gelirim, sen merak etme. Eyvallah. Hayırlı bayramlar.
Arife günü de durmak bilmedi. Bayram ziyaretlerini sürdüren Milletvekili Osman Gökçek, başkenti sokak sokak gezip yüreklerdeki sevgiyi tazeledi.
Bayram gezmesine çıkan AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek'in bugünkü ilk adresi başkentin göbeği Kızılay oldu. Esnafı ve bölge halkını ziyaret eden Milletvekili Osman Gökçek herkesle tek tek bayramlaştı.
Sürekli sizi destekliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben kendim Hataylıyım. Bravo.
Allah razı olsun. Birer tane şeker ikram edelim.
Çok sevdiğim bir insansın. O kadar mutluyum ki senden. Allah senin gibilerini artırsın.
Teşekkür ederim. Çok seyrediyor sizi. Beğeniyor musunuz? Çok beğeniyorum. Teşekkür ediyorum. Sana bir tane bebek vereyim mi hediye? Şöyle yanında dursun. Hop, Betül'e bir hediye veriyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Diş tellerin de rengarenk ya. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Bayrama rengarenk girelim.
<laughs>
Adım adım, ilmek ilmek, gücümüzdür aziz millet.
Bak burada bir güzel bir kızımız var. Sana bir tane bebek. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı bayramlar olsun inşallah.
Göründüğünden daha yakışıklısın.
Senin gözün en güzelliği.
Gerçekten bak.
Yok, sen daha yakışıklısın bak.
Büyük küçük demeden her kesime hitap eden Milletvekili Gökçek çocukların gönlünü de fethetti.
Selamünaleyküm. Haydi bakalım. Topları atıyoruz. Alalım mı? Bu benim sana bayramlık hediyem olsun. Tamam. Sağ olun, var olun.
Girdiği her sokakta, ziyaret ettiği her iş yerinde yoğun sevgiyle karşılandı.
Hayırlı bayramlar olsun inşallah. Rabbim nice güzel, mutlu bayramlara kavuştursun.
Gel bir aslan parçam benim. Senin resmin benim balkonlarımda.
Öyle mi?
Vallahi öyle bak.
Allah razı olsun. Biriniz bin olsun inşallah. Teşekkür ederim. İyi adamsınız başkanım. Teşekkür ederim. Nice bayramlarınız olsun inşallah.
Desen desen nakış nakış, hakikate içten bakış. Her bir toprak karış karış, aşkın adıdır Türkiye.
Vatandaşımızla bir arada olmaktan da çok memnunuz. Görüyorum ki onlar da bizim onlarla birlikte olmamızdan çok memnunlar. İnşallah bayram sonuna kadar bu gezilerimizi devam ettirerek yolumuza devam edeceğiz. Merhabalar. Merhabalar. Hanımefendilere birer tane şeker ikram edelim. Hayırlı güzel bayramlar olsun. Selamünaleyküm.
Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin. Ailenize çok selam ederim. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar olsun inşallah. Hayırlı bayramlar olsun. Selamlar gönderiyoruz. Bayramınız mübarek olsun.
Milletvekili Gökçek'i bağrına basan başkentliler desteklerini dile getirdi.
Oğlum gibi seviyorum.
Teşekkür ederim. Süper.
Sürekli bakıyorum. Çok hayranım.
Öyle mi?
Evet.
Hay benim kardeşim. Teşekkür ederim.
Sürekli bak.
Çok dua ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun var.
Allah sana sağlıklı uzun ömür versin. Bu millete sen çok lazımsın.
Allah razı olsun.
Çok lazımsın.
Sağ olun. Nice mutlu güzel bayramlar.
Seviyorum. Seni tebrik ederim sana. Oldu mu?
Diyorsun ki ben zaten şekerim diyorsun ama ben bir tane vereceğim.
Ver bakalım.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum.
Her zaman seyrediyoruz ya.
Öyle mi diyorsunuz?
Televizyonda görüyor mu?
Evet.
Millete hizmet edeceğiz.